Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Online kafa topu oynayacağız. Ancak bu bölümde arkadaşlar Garbarius'tan Cem'le birlikte çok deli bir kapışma yapacağız. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi yenilmeye hazır mısın Cem?
<laughs> Ya bırak bu işleri abi, bir de konuşuyor ya.
<laughs> Cem'cim mobil oyun oynayacağız ya, ilk defa böyle bir mobil üzerinde, yani mobil platformda kapışma yapacağız.
Aynen.
Gayet de güzel olacak arkadaşlar. Zaten online kafa topunu birçoğunuz biliyorsunuz. Bu arada portal hediye yazarsanız promosyon kısmına tabii ki bedava altın kazanacaksınız. Onu da açıklamada görebilirsiniz. Aynı zamanda oyunun indirme linkleri de açıklama kısmında yer alıyor. Cem'cim sen bana bir tane davet gönder, yapıştıralım kardeşim.
Abi o zaman ben sana daveti yolluyorum bak, emin misin?
Abi eminim, sıkıntı yok.
İyi abi, akıttım ben daveti, hadi bakalım.
<laughs> Evet. Ces Maraç sana maç isteği gönderdi diyor arkadaşlar.
<laughs> Reddet falan.
Hemen şöyle <laughs> reddettim falan. Evet arkadaşlar, hemen şöyle özel hareketlerimizi seçelim. Bu bölümde çok deli bir kapışma yapacağız Cem'le birlikte. 2-3 maç yaparız diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz.
Aynen.
Hop ne? Lan ne oluyor lan? Ah!
<laughs>
Ya abi şike var. Şike var.
Ya şike mike yok abi, sen oynayamıyorsun.
Şike var. Şike var mı?
Abi ikinci golü de attım.
Lan oğlum bir dakika. Oha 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 bir dakika dur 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 dur. Aa.
<laughs>
Ya Allah cezanı vermesin ya. Oğlum şike var. Abi zıpla. Oo bir dakika dur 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 dur. Lan.
Abi 4 tane gol yedin, utanmıyor musun?
Ya <laughs> 4-0 ya. 4-0 arkadaşlar. 4-0. 4-0. Çok deli taklaya geldim. Dur. Hop.
Bak giriyor, bak girme.
Oo girecek girecek girecek. Ya abi bala bak ya.
<laughs>
Ya bala bak. Ben de olsa kesin girer. Hop. Lan kendi kaleme nasıl oradan gol attım?
Dur oha. Abi yetenek ister yalnız ya.
Ya abi bu kadar da noobluk olmaz ki ya. Lan oğlum.
Olsun abi, olsun, devam et.
Dur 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 dur. Abi dur. Oğlum kafa atacağım sana. Kafa atacağım. Kafa atacağım. Şşt alo.
Yalnız çok çekişmeli ha şu anda.
Oo. Aynen. Ya çok çekişmeli. 5-0 döşedi adam ondan sonra. Ah!
<laughs>
5-1. Güzel. Arkadaşlar harika gidiyoruz. Lan!
Bak.
Harika gitmiyoruz aslında. Ben şu an kendimi uyutuyorum. Bir dakika dur. Lan!
Ya harika gidiyoruz diyor.
Oo, oo. Evet kendine gol atacak.
Of of.
Aa nasıl çıktı? Ya abi bu kadar da bal artık yani.
Balmal değil abi, bilek gücü derken ikinci golü yedik.
Oo güzel. <laughs> Evet hoppa.
Bak bak.
Şşt, oğlum arabayı bak 11 milyara yaptırdım, 9 milyara satıyorum, alan yok.
Bak golü. Ne diyorsun abi?
Şimdi bu espri, niye böyle bir espri yaptım ben? Evet 6-3 arkadaşlar. Ve Cesmaraç. Oğlum bir dakika dur. Dur dur dur.
Yalnız beni aha 7.
Abi.
golü de attık. Abi yok, yenildin ya.
Nasıl yenildim ya? Aa 8 saniye. Lan!
Abi bir dakika dur. Lan oğlum bir dakika.
Yenildin, yenildin. Çok pis yenildin.
Lan oğlum.
2
Abi 2 saniye kala nasıl yerim ben bunu ya?
1 0 bitti.
Nasıl yerim oğlum? Allah cezanı vermesin ya.
Nasıl abi kaybetmek nasıl bir duygu?
Ya kaybetmek berbat bu duygu Cem. Niye soruyorsun ya? Terbiyesiz Cem. Evet tekrar bir maç yapacağız. Bu sefer arkadaşlar çok deli olaya girmek istiyorum.
Abi şey yapalım, ben farklı yetenekler alacağım ya.
Ya al abi.
<laughs> Bana ne? <laughs>
<laughs> Ben farklı yetenekler alacağım. Lafa bak ya. Ha, al abi ne yapayım ya?
Ya ne biçim konuşuyorsun ya? Bak tamam, sinirlendim şu an.
Ya ben de çok sinirlendim. Ah lan! Ah! Ya hep aynı şey yapılır mı ya? Oo bir dakika. Ah!
<laughs> Oha!
O kafayı nasıl geçti ya?
Abi kafanın içinden geçti bildiğin yalnız.
Ah! Lan oğlum! Ah kalenin içinden çıktı.
Ne oluyor?
Ya yok böyle bir olay ya.
Abi hile.
Ya hile.
<laughs>
Ah! Ya hile var oğlum ya.
Abi hile mile yok şimdi.
Ah be ya abi ya resmen bala at. Lan oğlum bir dakika dur. Bir dakika dur. Çok sinirlendim.
Oha oha.
Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Oğlum içeri, içeri. Ay yeter artık yani.
Abi gittim. Gittim kendi kaleme attım ya.
Lan oğlum. Lan oğlum bir dakika. Dur dur dur. Ya ne güzel zıplamıştım ben ya.
Bir
Oha.
gol daha. Oha oha.
Oho.
Oha.
Güzeldi bu. Güzeldi bu. Güzeldi bu. Cem.
Hop bir abi bal bal bu bal.
İşte bu.
Bildiğim bal bildiğim bal.
<laughs> Ya kalım öyle bal mal. Sabahtan beri o balı sen yapıyorsun. Dur. Hop.
Al bak al gole bak al.
Aa, tabii.
Ne oldu, mutlu musun?
Ya abi nasıl olur bu ya? Ah dur da. <laughs>
Abi elim kaydı elim kaydı.
Güzel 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 güzel. Oğlum bir dakika dur. Elin kaydı.
Yoksa yemem öyle bir gol.
Tabii canım tabii tabii yemezsin. Ben biliyorum yani seni.
Evet, bak.
Birisi bir bin. Hoppa hoppa.
Bak gole bak bak şimdi bak bak iyi izle abi iyi izle.
Oğlum şşt, lan lan. Ya abi resmen bala çarpıyor.
Oo klas gol.
Bir dakika hoppa. Ya anam.
Yalnız agresif oynuyorum ha.
Aynen ben de çok deli agresif oynuyorum ama hiçbir alta yaradı yok. Oh. Ya abi yok böyle bir şey. Bir dakika ya.
Hop. Oha bal.
Oo.
Bal.
Bu güzeldi.
Balın kralı.
Bu güzeldi taklitçiler derken bir gol daha. Ya oğlum bir kere de sevineyim. Kursağımda kaldı ya. Aa bir dakika dur gidiyor. Hoppa lan. Lan. Lan gitme.
Bak kafa.
Git.
<laughs> Şut tuşuna basmadı bu.
Abi 12-5. Öküz gibi. Abi 12-6 tamam.
Bak sana abi o zaman son dakika golü de atayım bari.
Dur. Lan.
O.
Abi. Çok güzel.
Hadi bak. Güzel. İki gol daha atarım ben sana.
Ya. <laughs> Ya abi yok ya dur ya.
<laughs>
Bir dakika. Aa.
Vallahi iki gol dedim, iki gol attım bak. Hadi üç olur mu?
Ya üçüncü yaptırma.
<laughs>
Ya abi nasıl bir son 0 saniyede adam gol atıyor ya.
Yalnız bunun sonucu ne oldu ya?
12-6, 13-6 öyle bir şeydi galiba. 15-6.
Yok abi. 16'ya 6.
16'ya 6 ya. Yok abi, hadi bir tur daha yapacağız abi.
Tamam abi, hadi bu sefer. <clears throat>
Ya bir tur daha yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Ya çok fena taklaya geldim.
Aynen abi. Abi yenmek de var, yenilmek de var şimdi.
Ya bırak tamam, hemen felsefe yapma bana ya. Lütfen ya.
Abi çok üzülmemek lazım böyle şeylerde bazen.
Ya ben üzülüyorum ya. Ben taklaya geliyorum abi.
Yok.
Evet tamam.
Ha bak kale ters şu an, ben ciddiyim, kötü oynarım bak.
İkidir ben orada oynuyorum beyefendi. Hop.
<laughs> Beyefendi diyor ya.
<laughs> Cem Saraç Bey. Aa ben bir dakika dur. Abi ters.
Bak yeteneklerim biterse sıkıntı olur abi, ben sana söyleyeyim.
Hop oğlum senin koca kafan.
Şu an yeteneklerim bitti.
Hoppa. Ya başlayacağım, senin yeteneğin hiç bitmiyor ki ya. O yukarıdan nasıl aşırtıyorsun, nasıl aşırtıyorsun?
<laughs> Naşı naşı.
Ya adama bak ya, geldi buraya, ben burada ne güzel. Ya ooo.
Of of, girme girme girme. Çık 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 çık. Allah.
Hoppa güzel.
Kendim attım değil mi ona?
Evet, hep ben zaten sabahtan beri kendim atıyorum. Ha, o zaman ah!
Oo.
Ya Allah cezanı vermesin. Evet.
Oha, kafamın içinden geçti yalnız ha.
Aa, Cesmaraç koptu. Güzel güzel. Koparsın inşallah. <laughs> Oğlum rezil oldum. Rezil oldum. Ya Can nasıl yaparsın bunu bana ya?
<laughs> Abi bir şey soracağım. Daha önce 16 gol yemiş miydin?
Yok.
İşte bu ilkler hep bulunur abi.
Ya ne güzel böyle taklitçilerle ben oynuyordum böyle. Hatta en son oynadığımda yenmiştim.
En son yendiysen bunu da yenil abi.
Hop.
Oha.
<laughs> 7-3 güzel.
Nasıl attın ya?
Hop. Lan!
<laughs>
Abi klon kaleci koyacağım onu.
Oha abi, klon kaleci bu.
Lan.
Allah girme.
Abi yedi onu. Yedi onu. Çok güzel.
Yok yok, o geri toplarda ben kötüyüm ya.
Hop. Bu. Hop. Lan oğlum bir dakika. Hemen önümü kes. Ya önümü kesiyorsun ya. Of. Lan oğlum.
Abi bir taktik vereyim. Çok çıkma kaleden.
Ya bırak hemen taktik bana ya. Ya uyuz oldum ya. Çok çıkma kaleden. Senin benim kalemde ne işin var? Kendisi bana taktik veriyor.
Ben işte hayır yani senin gibi oyunculara öyle taktikler lazım.
Ha öyle canım, tamam.
<laughs> Canım.
<laughs> Canım benim. <laughs> Ha bir dakika. Dur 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 kurtaracağım dur.
Çık çık bak, girecek o. Girecek. Hayır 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 hayır.
Ya fena. Ya hayır diyor bir de ya.
Çok güzel.
12 gol atmış hala hayır diyor ya. Bir tane girsin ne var?
Tamam girdi.
<laughs> Ulan Cem.
Abi yani ne diyeyim ki? Öğren de gel.
Arkadaşlar taklaya geldik ya.
Öğren de gel yani. Ben bir şey demiyorum sana.
Oğlum bir sonraki bölümde seni çok fena ezeceğim ya. Yani bu kadar.
Vay, intikam diyorsun.
Abi çok deli intikam yani, yemin ediyorum şu an. Bir sonraki bölümde.
Ben varım abi. Sonraki bölümü de senle yapalım o zaman.
Aynen bir sonraki bölümde Cem harbiden bak harbiden gece gündüz bu oyunu oynayacağım. Seni yeneceğim. Arkadaşlar buraya da söz veriyorum sizlere. Bir sonraki bölüm çok deli var ya, 20 gol atacağım sana.
Tamam, ben de hiç oynamayacağım zaten.
Sen hiç oynamadan mı geleceksin?
Ben. Hayır canım, oynamaz olur muyum? Ben de oynayacağım tabii ki.
<laughs> Yani ben hiç oynamayacağım derken. Ha tamam, yani bizim elimiz armut mu topluyor falan.
Ha şey yaptım. Ha aynen aynen.
Tamam arkadaşlar, yazın buraya abi. Bir sonraki bölümde Cem'i çok fena taklaya getireceğim. Bu arada portal hediye yazarsanız bu oyunun promosyon kısmına bedava altın kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka yazmanızı öneriyorum. Hatta oyun zaten çok keyifli, çok güzel bir oyun. Özellikle oynamanızı da tavsiye ediyorum.
Aynen kesin.
Hemen aşağıda linkleri var. Hem iOS'a hem de Android'e ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.